Selam arkadaşlar. <laughs> Niye böyle duruyorum biliyor musunuz? Çünkü video çekiyordum ve 8. dakikada depomda olduğu için tüm konuştuklarım çöpe gitti. <laughs> Şu an çok sinirliyim. <laughs> Sen misin albümünü temizlemeden video çeken? Yemin ederim of, şimdi tüm söylediklerimi bir daha söylemek zorundayım. <laughs> Çok sinirlendim. <laughs> Selam arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mayıs ayında okuduklarım videosunu çekeceğim. Şu an var ya böyle hakikaten tüm dikkatim dağıldı. Arkadaşlar ben Mayıs ayında 24 kitap okudum. Toplam 5073 sayfa okudum ve çok güzel kitaplar okudum. <laughs> Keşke kendime gelip devam etseydim bari. Şimdi hepsini uzun uzun anlatmayacağım. Daha demin de söylediğim fakat sizin duymadığınız gibi çok kısa bilgiler vereceğim. Çünkü videonun artık çok uzamasını istemiyorum. Daha demin de istemiyordum. Şu an daha da istemiyorum. Şunları böyle yavaş yavaş size hani yayın evi ismi, işte yazarın ismi, hafifçe yayın evi eleştirisi tarzında gitmeyi düşünüyorum. Çünkü kitaplarla alakalı zaten gerçekten ayrıntılı bilgi Instagram hesabımda tüm kitapların açıklamalı şeyleri var, paylaşımları var. Başlayalım bence. <laughs> Şimdi Parana Yayınları'ndan Atilla Buğra Bir Zamanlar Ben okudum. Aynı zamanda yine Parana Yayınları'ndan Sema Kaya Aşk. Bunlar yine ikisi de ayrı ayrı güzel kitaplardı. Şimdi Sema Kaya'nın Aşk kitabı birazcık daha ilahi aşk tarzında bir aşkı anlatıyor. Yani bizim bildiğimiz fasafiso aşklardan değil. O yüzden daha tercih ettiğim bir tür oluyor benim için. Çünkü benim tabirimle fasafiso aşk tarzı şeyleri çok okumayı sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuz diyebiliyorum. Bir Zamanlar Ben de güzel bir hikayeydi. Ben beğendim. Fakat Parana Yayınları'nda şöyle bir durum var. Editör hatası diye düşünüyorum, zaten öyle. Hani yazım hataları biraz fazla arkadaşlar. Yani çok sırıtmasa telafi edilebilir. Fakat maalesef sırıtıyor. Pozitif Yayınları Yasemin Soysal Tek Suçlu Beyniniz. Bu kitabı özellikle öneriyorum. Başucu kitabınız bile yapabilirsiniz. Ben açıkçası başladığımda of dedim, kişisel gelişim şimdi ne olacak, nasıl olacak falan. Ama <laughs> gerçekten yani buna kişisel gelişim dersem şöyle dilim falan ters döner diye düşünüyorum. Çünkü bu bildiğiniz bir araştırma kitabı. Yani şöyle size göstereyim. Yani gerçekten bilgi vererek anlatıyor her şeyi. Algılarınızı, Ki benim gibi zayıflık, şişmanlık sorununa çok güzel el atmış. <laughs> Böyle hani ayrıntılı bir şekilde. Tek suçlu beynimmiş gerçekten. <laughs> Hakikaten. Onun için başucu kitabım yapıyorum. Kendimi suçladığım her an bu kitabı açıp beynimi suçlayacağım. Ve beynim sanki benim değilmiş gibi davranacağım. Daha çok işime gelir, daha çok yerim. Murat Sözen, Parana Yayınları, Can Damlası. Şimdi başlangıcı şiir, sonunda bir tane hikaye vardı. Hikaye konusunda çok rahat yorum yapabilirim ki bence yazar hikayeden de devam edebilir. Uzun hikayeler yazabilir. Hani burada çok kısa bir hikaye var. Şiir konusunda arkadaşlar ben şiir çok geç seven bir insan oldum. Her zaman kitap okudum ama şiir nefret ederek yetiştim, büyüdüm. Yani öyle hani bilmiyorum neden. <laughs> Böyle hani topluluk içerisinde böyle uzaklara dalıp şiir okuyan tipler vardır ya. Onlardan iğrenerek geldim bugüne <laughs> kadar. Yani hala iğreniyorum bu arada. Şiir okumam onlardan iğrenmediğim anlamına gelmiyor. Ama şiir konusunda çok rahat yorum yapma haddini kendimde bulmadığım için yazarın şiirlerini eleştirmeyeceğim. Sadece hikayesi bence uzun hikaye olarak da devam edebilir diye düşünüyorum. Alfa Yayınları, Lady Susan, Alfa Klasik. Ah Lady ah, sen neler neler yaptın öyle. Bu arkadaşlar bu kitap tamamen mektuplardan oluşuyor. Yani içerideki karakterlerin, kitabın içerisindeki karakterlerin birbirlerine yolladıkları mektuplar. Fakat o mektuplarda neler neler dönüyor. Artık bence alıp okuyup <laughs> görebilirsiniz. Tam bir entrika. Ama ben dönemsel şeyleri, kitapları gerçekten seviyorum. Bu da öyle bir şeydi. Kraliyet tarzı böyle. Seviyorum ya, bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Alfa Yayınları'nın zaten çevirisine, kapak tasarımına herhangi bir diyecek hiçbir şeyim yok. Yayın evini çok seviyorum. Muhayyer Muhabbetler, Parana Yayınları yine. Canan Öner Erol. Bu arkadaşlar içerisinde 8 tane alanında iyi yere gelmiş kadının röportajından oluşuyor. Böyle kitapların daha çok yazılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Klasikleşmiş erkek-kadın ilişkisi tarzında kadını karalayan, kadını aşağı gösteren kitaplardansa ve o türün yükselmesindense kadının yüceltildiği ve kadının bu ekonomik özgürlüğü olmayan, nerelisin, kocam köylü kaba tabiriyle anlatılan, yani benzetilen kadınların aslında seçeneksiz, çözümsüz olmadığı bu tarz kitaplarla daha çok ön plana, yani daha çok nasıl desem vurgulanır. Ben de şey gibi oldum ya, hani <laughs> bunun Türkçesi neydi? <laughs> <laughs> Sahanda yumurta. <laughs> Onun gibi oldum şu an, sanki uzun yıllar Amerika'da kalmışım, Türkçe konuşamıyorum. <laughs> Neyse, konumuzun ciddiyetini dağıtmıyorum çünkü bu önemli bir kitap. Gerçekten bu tarz kitaplar daha çok yazılmalı. Kadının ön plana çıkarıldığı, kadının gücünün anlatıldığı kitaplar daha çok yazılmalı, daha çok basılmalı ve maalesef röportaj türünde olduğu için burada yazım hataları ve noktalama daha çok fazla hatalıydı. Dikkat dağıtacak kadar hatası vardı. Yani Parana Yayınlarından ricam bu kitabı bence özenerek tekrar basın. Çünkü gerçekten bunu kadınlar okumalı. Hiçbir kadın çözümsüz değildir arkadaşlar. Kadınlar erkeklerden gerçekten çok daha fazla güçlüler. Hiçbir şekilde evde oturup çocuk başında bekleyip kocasının parasını bekleyecek. Şimdi saygısızlık olmasın. Şimdi ev hanımları bana herhangi bir şekilde kızmasınlar. O da bir şey. Hani çocuğuna bakmak, evini geçindirmek, evi yönetmek, tamam anlıyorum ama bu demek değil ki siz eşiniz sizi aldattığında, eşiniz size şiddet uyguladığında o evi bırakıp gidemeyesiniz. Yani ekonomik özgürlük bu anlamda gerçekten çok önemli. Çünkü çoğu kadının maalesef ailesi bile ailesine kaçtığında götürüp eliyle kocasına tekrar teslim ediyor. Böyle bir hayat yaşamak zorunda hiç kimse değildir. O yüzden ne anlattım bu kitabı yalnız var ya, gerçekten önemli bir kitap bu arada. Ama yani video uzun olmasın dedim. Neyse. İthaki Türkçe, Arzu Uçar Bir Küçük Delilik. Öykü halinde küçük küçük öykülerden oluşuyor. Ben öykü kitabı okumayı çok seviyorum. Her zaman söylerim bunu. Beni çok dinlendiriyor. Öykü okumanın şöyle, romana göre daha kolay bir okunabilirliği var. Evet ama Arzu Uçar'ın dili gerçekten çok güzeldi. Öyküler üstünde düşündürmeyi, yani düşünüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ben niye bugün Türkçe konuşamıyorum? Normalde ben Almanca düşünüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar da. Yani böyle işte arada bir oluyor. Güzeldi yani. Gerçekten hoş <laughs> öyküler vardı. <laughs> Ciddiye almayın ha. <laughs> Gerçekten güzeldi. Zaten kapak tasarımına bayıldım. Şöyle önden bakın. Ya çok güzeldi gerçekten. Arzu Uçar'ın öykülerini çok sevdim. Bir tane daha kitabı var. Onu da bu ay içerisinde okumayı düşünüyorum. İstisnai Buluşmalar, Ayça Güçlüten. İthaki Türkçe. Ya bu çok güzel bir kitaptı arkadaşlar ya. Ne bileyim şimdi. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Hakikaten o kadar hoşuma gitti ki. Roman zaten bu arkadaşlar.
Bence siz bunu direkt okuyun. Benim anlatmamı beklemeyin. Çünkü ne kadar anlatsam şu an boş olacak. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Her şeyi, yazım türü, yazarın, hani tekrar bile okuyabilirim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Beğendim. Özellikle sonunda böyle bir düşüyorum, uçuyorum bölümleri var. Şöyle küçük küçük yazılmış. Yani biraz hem kalbe hitap eden hem zihne hitap eden bir kitaptı. Bu da yine İthaki Türkçe'nin acaba tarzı mı bu? Yani böyle çok kolay anlaşılır, hadi sayfaları çevireyim, uçup gideyim tarzı kitaplar. Yani ben şimdiye kadar karşılaşmadım. Ama bu daha güzel bir şey. İnce bile olsa kitaptan aman okudum geçti de diyemiyorsunuz. Kafanızı yormanız gerekiyor. Çok beğendim ya. Gerçekten. Yani nasıl ne desem bilmiyorum şu an. Seçkin Erdi Kampana. Everest Yayınları yanılmıyorsam. Tatlı bir kitaptı bu ya. Öyle hatırlıyorum. Yani çok oldu arkadaşlar bu arada. <laughs> Yani üstüne de çok kitap okuyunca şu an böyle şey gibi kalıyor. Ha okumuştum değil mi falan gibi oluyor ama hayır. Bunu çok net hatırlıyorum. Çünkü neden çok net hatırlıyorum? Böyle bir askerlik işin içine girmişti. Çeşitli böyle askerde çok farklı ruh haline sahip yanılmıyorsam 5 arkadaş. Onlar böyle hayatlarından kesitler anlatıyorlar. Sonra işte orada askerde bir araya geliyorlar falan. Ya bilmiyorum, kendi askerliğim canlandı biraz galiba. Oradaki arkadaşlıklarım falan. O yüzden beni çok etkiledi. Çok hoşuma gitti. Bir de karakterlerin tek tek, bir de hani ana karakter falan yoktu. Karakterlerin tek tek psikolojisine değinilmesi çok güzeldi. Bir tür psikolojik roman diyebiliriz aslında bence. Çok güzeldi bu arada gerçekten. Evet, yine hiç şaşırmayacaksınız. Muharrem Kaşıtoğlu. <laughs> 60'lar hikaye, 70'ler terane, 80'ler şahane. Amcaoğlum Muharrem Kaşıtoğlu. <laughs> Yine çok güzel bir kitaptı. Çoğu şeyi ben de hatırlıyorum. 90'lar çocuğu olmama rağmen, tam 90 çocuğu olmama rağmen, tam yaşım 30. O dönemdeki sinemayı, üretilen ürünler, giyim, o dönemin ünlüleri, giyim tarzı söylemiştim. <laughs> İşte ondan sonra marketler, ne bileyim posterlere kadar, yani reklamlara kadar her şeyi küçük küçük anlatıyor Muharrem Kaşıtoğlu ve o dönemi bize yaşatıyor ve çok güzel bir şekilde yaşatıyor. Ben dilini çok seviyorum. Genelde diğer kitapları biliyorsunuz çocuk kitaplarıydı. Bunu herkes okuyabilir. Çocuk kitaplarını da herkes okuyabilir. Ben okudum. Ve çok beğendim. Açıkçası Muharrem Kaşıtoğlu'nu okuyun arkadaşlar. Okuyun ve çocuğu olan aileler özellikle çocuk kitaplarını öneriyorum. Çok hoştu. Ötekileri Görmek Yağmur Ertekin, Kadın ve Göç Hikayeleri.
İçerisinde gerçekten gerçek hikayeler bu arada zaten anlatılmış. Şöyle gerçekten çok güzeldi. Tamam. Çok gerçekten dedim. Biliyorum. Burada bir şey vardı kitapta arkadaşlar. Bu arada Librum yayıncılık, onu da söyleyeyim de. Hikayelerin etkileyiciliği birazcık dilden ötürü mü desem, basımdan ötürü mü desem kayboluyordu. Çünkü bir olayın mesela olayın döngüsü yoktu. Yani şöyle okuyorsunuz mesela ne zaman geçmişe döndü, ne zaman günümüze geldi, o oradan oraya ne zaman gitti. Böyle biraz karışıyor. Yani kitap güzel, anlatılan hikayeler güzel ama dil mi artık, birleştirme mi, yazım mı bilmiyorum, bir sıkıntı var. Öyle. Cenk Mustafa Güven, Suretler. Ya Cenk Mustafa Güven'in bu okuduğum 3. kitabı. Kalemine hayranım. Yani ne anlatsam <laughs> boş diyeceğim. Çünkü gerçekten okumanız gerekiyor bu kitaplarını kendisinin. Muhteşem ya. Hakikaten muhteşem yani. Yazı dili çok güzel, çok bağlayıcı. Elinizden bırakmak istemiyorsunuz. Gölge bir de sessiz miydi? Diğer kitap. Kansız bir de Gölgeydi yanılmıyorsam. Bir ikilemesi vardı. Bir de bu. Ya gerçekten tavsiye ediyorum. Cenk Mustafa Güven'in kalemiyle tanışın. Sıfır Yayıncılık'tan Suretler. Bu da çok güzeldi ya. Ya arkadaşlar ben bu arada ayrıntılı anlatmak istemiyorum. Çünkü ben ayrıntılı anlatırsam biraz spoiler vermiş gibi olacak ve kitabı okumayacaksınız. O zaman da bir değeri kalmayacak videoların. O yüzden ben açıkçası size birazcık sadece yayın evi, yazar ve yüzeysel bir bilgi vermek istiyorum. O yüzden böyle hani alta yorum yazarsanız da işte çok yetersiz konuşuyor bilmem ne falan diye paylaşımlarımda yeterince açıklama var. Niye bu kadar kendime ezdiysem. Ölümle Yüzleşmek, Pinhan Yayıncılık. Bu bir felsefe kitabı arkadaşlar. Ölüme yaklaşımını çok beğendim. Çünkü ya şöyle, ben her tür okumaya başlıyorum demiştim ya, işte bu o türlerden bir tanesi. Ben felsefe okuyamam diye düşünüyordum ve Pinhan Yayınları'nın kalemi, yani işleyişi, çevirileri falan her şeyi çok güzel. Francois Dastur, Destur. <laughs> Bence bunu okuyun. Yani bu kitabı gerçekten okuyun. Benim biraz farklı bakmamı sağladı. Yalan yok. Gerçekten etkilendim. İrem Yaşar, Neşesi Yeter. Bu kitapta Cezve Yayınları'nın İrem Yaşar çok güzel anlatmış. Kendi hayatından kesitleri böyle komik bir dille anlatıyor. Benim hoşuma gitti. Ben seviyorum bu tarz böyle kendi hayatıyla dalga geçerek ailesini tiyarak yazılan kitapları. Çünkü ben de hep böyle yaşayan bir insanımdır. Kendimle dalga geçmeyi çok severim. Böylece başkasının benimle dalga geçmesine fırsat bırakmam. <laughs> Bunu son cümleyi geçin. Neyse, tavsiye ediyorum İrem Yaşar. <laughs> Güzeldi arkadaşlar. Wow, Özge Güney, Kanlı Kontes Elizabeth Bathory. Kana susatan bir kitap bu. Güzellikten kafayı yemiş kontesimiz. Bakire kanıyla güzelleşeceğine inanıyor ve ondan sonra olay örgüsü muhteşem. Elinizden bırakamıyorsunuz ve gerçekten kana susuyorsunuz. Bu şaka değildi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. İkinci Adam Yayınları bu arada, İkinci Adam Yayınları'nın bu ay 3 kitabını okudum. Hepsi çok güzeldi. Parana Yayınları Kök Kuşağı, Cevat Varlı. Ya bu kitap hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü açıkçası çok net söylemek gerekirse sonuna getiremediğim bir kitap oldu. O yüzden de çok anlatacağım bir şey yok bu kitapla ilgili. Yorumsuz deyip geçmek istiyorum. <laughs> Yorumsuz. Siz anladınız beni. Mussorgsky'nin Mavi Kan devamı gelecek diye bekliyorum. Yazarcım, canım benim, devamı gelmezse keserim seni. Çok güzel bir kitaptı çünkü. Maviler ve kırmızılar, soylular ve sivil halk. Öyle düşünün. Ve arasındaki gerilimi ve o çabaları, o savaşları, o... Getir ya devamını. <laughs> Vallahi getir. Bunun devamı vardı değil mi? Evet vardı. Bak hikaye burada bitmedi, devamı yakında diyor. Diyor yani. Getireceksin. Güzel Giz Yayınları. Evet, İkinci Adam yayınlarından yine Mehmet Ali Yılmaz, Karanlık Zaaflar, Avcıyı Yakalamak. Bunun da devamı gelecek. Zaten gelmeli. Çok güzel bir kurgu. Çok çok güzel bir kurgu ve yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Yani o kadar çok kafanızı vermeniz gerekiyor ki bu kitabı okurken bir şeyleri kaçırmamak için. Çok önemli karakterler var. Kendimden bir şeyler bulduğum karakterler var. Fantastik bir kitap evet ama kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz eğer... Neyse burasını geçelim. <laughs> Güzeldi arkadaşlar, çok güzeldi. Gerçekten konsantre olarak okuyun. Çünkü devamı gelecek. Karakterlere hakim olun. Benden size tavsiye ve bu kitabı mutlaka okuyun.
Livaneli kardeşimin hikayesi. Yani Livaneli'nin kalemine zaten diyecek hiçbir şeyim yok. Bu sizin oylamanızla okuduğum bir kitaptı ve çok teşekkür ediyorum bu kitabı almamı sağladığınız için. Livaneli için zaten gerçekten çok bir şey söylemeye gerek yok. Doğan kitap her zaman 10 numara yani. Livaneli'nin kalemi yorumsuz. Bu kitabı sona ayıracağım. Murat Tavlı, Vazgeçtim Sanma Sadece Büyüdüm. Yine kadınlar. Yine güzel bir şekilde anlatılan kadınlar. Masalperest Yayınları mı? Nemesis kitap. Nemesis kitap. Bunu zaten Murat Tavlı kendisi bu kitabımdan başla demişti. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim kendisine bu kitabı önerdiği için bana. Kendi kitabı diye söylememiştir herhalde. Parola Yayınları. Aslı Genç Gürışık. Bu kitabı çok geç okudum biliyorum. Aslı abla senden özür diliyorum. Çok güzel bir karakter, çok güzel bir hikaye yaratmışsın yine. Yine harikaydı her şey. Eline sağlık. Arkadaşlar acele ediyorum çünkü şuradan süre dolmak üzere gibi görünüyor. Çok korkuyorum bitmesinden. Salim Nizam, Kırmızı Minibüs. Salim'in kendi hikayesini anlattığı bir kitap. Özellikle babasıyla olan ilişkilerine daha çok değinmiş. Çok duru bir kalemi var Salim Nizam'ın. Ben çok beğendim ve kalemiyle tanıştığıma çok memnun oldum. Zaten kendisiyle tanışıyorum. Tanıştığıma da çok memnunum. Güzel bir arkadaş. Salim'cim kalemine sağlık. Şimdi geldik iki tane beni en çok etkileyen kitap. Salon Yayınları Evreni Yutan Çocuk, bir etkinlik dahilinde okumuştuk. Başları böyle biraz zor gibi geldi bana okuması. Fakat bir yerden sonra bir açıldı ki kitap arkadaşlar, yani öyle böyle değil. Bunu mutlaka okuyun ya. Zaten dünya kadar ödül almış yani. <laughs> Bence bu kitap okunmalı. Salon Yayınları eline koluna her yerine sağlık yani ne diyeyim. Çok güzel bir kitap çıkarmışsın ve beni bu ay, hatta bu yıl, hatta şimdiye kadar en çok etkileyen kitaplardan bir tanesi Can Patlar. İkinci Adam Yayınları yine ve birinci kitap. Ben ona paylaşımda Türkiye'nin J.K. Rowling'i dedim. Yine de arkasındayım. Tekrar söylüyorum. Öyle bir beyin, öyle bir düşünce gücü, öyle karakterler, öyle bir dünya yaratmış ki muhteşem, siyaset konusunda ve eğitim konusunda verdiği alt metinler bir fantastik ve bilim kurgu kitabında olabilecek tarzda değil. İyi ki de Türkiye böyle bir yazar <laughs> yetiştirmiş diye düşünüyorum. Bence kesinlikle filmi çekilmeli ve Bu Can Patlar'ın kalemi daim olmalı. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir şey yaratmışsın Can. Yani eline sağlık, eline koluna yüreğine sağlık, hayal gücüne sağlık. İnşallah Temmuz'da geldiğinde seninle tanışacağız. Tanışmayı gerçekten çok istiyorum. İşte böyle arkadaşlar, kapanışı yapmak zorundayım şu an için. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere bundan sonraki videomda. Böyle size böyle bir video, böyle yolcu edeyim.